İktidar halkındır. Sihirli Kuşun Büyüleyici Öyküsü. Neredeyim? Hangi zamandayım? Bu bölüm yer ve zaman bilgisini askıya alıyorum. Çünkü bir masal anlatacağım. Masallar yer ve zamanı unuttururlar bize. Çünkü çok eskiden gelirler, anlatıla anlatıla diyar diyar dolaşırlar. Bir zamanlar, vakti zamanında, evvel zaman içinde diye geçer zaman. Mekanlarsa alçak tepelerin ardında, uzak diyarlarda, evlerden birinde gibi geçer. Bu bir yandan da her yerde ve her zamanda olabiliri anlatır bize. Gerçekten de öyledir. Falanca bir yerde bir masal anlatılır. O masal birine tutunur, başkasına anlatılır, anlatıla anlatıla diyar diyar dolaşır. Neden anlatılır masallar? Kimler anlatır masalları? Hiçbir masal zorla anlatılmaz. Dinleyen tarafından anlatılmaya layık görülür. Dinleyen o masalda bir şey bulur, aradığını bulur. Hah der, işte aradığım sorunun cevabı. Tutar o masalı, alır kalbine, ruhuna, aklına, yoğurur. Başka bir yerde dinleyen bulursa o da hemen orada anlatır. Belki yüz kişiye anlatır. O yüz kişiden birisi, hah bu masal benim tam da aradığım sorunun cevabı der. O tutar masalı, alır kendine, o da alır başka bir yerde anlatır. Masalların böyle esrarengiz bir yolculuğu vardır. Masallarda kahramanların giydikleri kıyafetler, konuştukları diller değişir. Birinde kral denir, birinde padişah. Birinde sultan denir, birinde prenses. Ama anlattığı şeylerde ortak olan yanlar da vardır. Tam da o ortak yanlardan dolayı söz uçar, hareket eder, gider başka yerlere. Ortak olan nedir? Ortak olan bir çatışmayı çözmeye çalışmaktır, mücadele etmektir. Biz masal boyunca bir kahramanın mücadelesini izleriz. Biz masal dinlerken bir kahramanın mücadelesine eşlik ederiz. Başına gelen sorunu çözmeye çalışan, evden kaybolduğu için evini bulmaya çalışan ya da bir yere varmaya çalışan kahraman yolda giderken türlü türlü engellerle karşılaşır. Bu engeller de yine bize anlatılan masalın anlatıldığı kültüre göre değişir. Ama bu engellerin karşısında bir de rehberlerin çıkması hemen hemen her masalda vardır. Engele engel, rehbere rehber demez masal. Masalı dinleyen, çözümleyen, karşısına çıkan engelleri bu zorluğu nasıl aşacak derken fark eder. Ya da bir yerde bir yardımcıyı keşfeder, oh der. İşte mücadele etmemiz gereken konular Toprakların her birinde, zamanların her birinde mevcuttur. Nasıl mücadele edeceğimiz ise biz belirleriz. Bizim nasıl mücadele edeceğimizi belirlerken gelişmesi gereken bir etik kasımız, vicdan kasımız, ilkelerimiz vardır. Bu ilkelerin oluşmasında dinlediğimiz masallar etkili olabilir. Oynadığımız oyunlar, dinlediğimiz şarkılar, bunların hepsi bizim neyi nasıl seçeceğimiz konusunda bize bir seçenek sunabilir. Hani doğru bu, bunu yapmalısınız gibi bir yerden değil de sen kahramanın yerinde olsan ne yapacağını düşünürdün gibi bir yerden. Öyle ki yaşamadığımızı yaşadığımız, tecrübe etmediğimizi tecrübe etmeyi deneyimlediğimiz bir andır masal dinlemek. Bu sebeple masallar öyle böyle bir şekilde gelmişler, durmuşlar, kurulmuşlardır yeryüzüne. Ben de bugün Doğu Afrika'dan bir masal getiriyorum buraya. Kim tarafından seçilen? Nelson Mandela tarafından seçilen. Nelson Mandela İktidar halkındır sloganıyla apartheid rejimi, Güney Afrika'daki apartheid rejimin yıkılmasında önderlik eden aktörlerden Mandela ve arkadaşları, tabii ki de Klerk yönetimindeki ekiple beraber Güney Afrika'nın demokratikleşmesinde önemli adımlar atmışlar. Mandela, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyahi başkanı olmuştur. Mandela'nın hayatını keşfetmek, onun verdiği mücadele sürecini okumak için başka kaynaklar da olabilir elbette. Belki zamanla biz de döneriz. Çünkü somut çatışma çözüm ya da çatışmaların bize neler yaptığını gözlemleyeceğimiz tarih olayları da reddederek barış konuşamayız. Lakin bir masalla devam edeceğiz bugün. Bir masalı anlattığımız gruba göre e, kelimelerde bazı oynamalar yapmak anlatıcının marifetine kalmış durumda. Lakin burası masalı gerçekten konuşalım diye seçtiğimiz bir alan olduğu için olduğu gibi nasıl aktarıldıysa öyle anlatacağım. Sihirli Kuşun Büyüleyici Öyküsü. Vakti zamanında alçak tepelerin arasında bir köy varmış. Bu köyde herkes kendi ektiğini yer içer, mutlu mesut yaşarmış. Bir gün tuhaf bir kuş gelmiş bu köye. Kuşu göremezler, yakalayamazlar ama çıkarttığı sesi duyarlarmış. Kuş o tuhaf sesini çıkartır, ardından giderken bir koyunları, keçileri, ekinleri tek tek götürürmüş. Öyle bir hal olmuş ki tez zamanda kuş köylünün neyi var nesi yoksa toplamış götürmüş. Köylü kuşun peşine tek tek takılmış ama ne çare, ne bir türlü yakalayamıyorlarmış, hatta göremiyorlarmış bile. En son ambarlarındaki kışlık erzakları da talan edilince köyün reisi yeter bu kadar demiş. Toplamış herkesi meydana. Bir hal çaresine bakmalıyız. Düşünmüşler, taşınmışlar.
Kuşun ormanda tünediği porsuk ağacını kesmekten başka çare olmadığına karar vermişler. Reis, yaşlılar bilesin baltalarını, düşsünler orman yoluna, varsınlar porsuk ağacına, yapsınlar yapması gerekeni demiş. Yaşlılar bilemişler baltalarını, düşmüşler orman yoluna, varmışlar porsuk ağacına. Varınca bir balta saplamışlar ağacın gövdesine, bir balta daha saplamışlar, üçüncü baltayı saplamadan kuş görünüvermiş ağacın tepesinde. Öyle güzel bir kuşmuş ki yaşlıların ağızları açık kalmış. Ağızları kapanıp da üçüncü baltayı vurmadan kuş bir ses çıkartmış. Bal gibi bir ezgi akmış dudaklarından. Hem de neler söylüyormuş öyle. Geçmiş gitmiş uzakta kalmış günlerden, özlemden bahsediyormuş. Yaşlıların belki de duymayı en çok isteyeceği şeymiş bunlar. Bırakmışlar baltaları, kapatmışlar gözlerini. Kuş ne diyorsa bir güzel hayal etmişler. Mest olmuşlar. Kendilerine geldiklerinde, ki kendilerine pek gelmiş de sayılmazlar, mahmur bir edayla uyur gezer gibi tutmuşlar köy yolunu. Köyün girişinde onları bekleyenler hallerinden anlamışlar bir tuhaflık olduğunu. Ne oldu demişler. O öyle güzel bir kuş ki kimseye zarar veremez. Yıkımın sebebi olamaz. Yaşlılara hiçbir şey anlatamamışlar. Yaşlılar yüzlerindeki o tebessümle uyur gezer halde dönmüşler ev yoluna. Gençler, kuş ne yapmış ne etmiş yaşlıları kandırmış. Biz gidelim, biz genciz, biz kanmayız, yaşlılar gibi bunak değiliz, bizi kandırmak öyle kolay değildir demişler. E tabi iş onlara düşmüş. Almışlar baltaları ellerine, varmışlar porsuk ağacına. Bir balta saplamışlar, bir balta daha, hiç durmadan üçüncü baltayı da saplayacakken kuş görünüvermiş ağacın tepesinde. Öyle güzelmiş ki bakmamak mümkün değilmiş. Bakmışlar ama kendilerini tutup işlerine geri dönecekken kuş birden şakımaya başlamış. Bal gibi bir ezgi. Neler söylüyor öyle? Sevgiden, cesaretten, kahramanlıktan bahsediyor gençlere. Gençler dinlemeye kapılmışlar. Öyle güzel dinlemişler. Dinlerken kendilerinden geçmişler ki kim bilir kaç saat sonra doğrulduklarında yok, bu kuş durdurulamaz. Bu kuşu kimse durduramaz. Onda bir söz, onda bu ses, bu söz olduktan sonra kimse ona bir şey yapamaz diyerek dönmüşler köye. Yaşlılar ve gençlerden sonra tek bir çare kalmış geriye. Reis, çocuklar son ihtimalimiz. Çocukların gözleri keskindir, kulakları da doğru duyar.
Demiş ama çok da emin değilmiş bu işten. Reis ve çocuklar düşmüşler beraber yola. Varmışlar porsuk ağacına. Bir balta saplamışlar ağaca, bir balta daha. Kuş görünüvermiş. Reis hemen bakmış kuşa. Gerçekten de öyle büyüleyici bir güzelliği varmış ki. Reisin aklı çıkmış ama çocuklar başlarını kaldırıp bakmamışlar bile. Onlar oyunları neyse onu oynayarak kendi ritimlerinde devam ediyorlarmış ağaca yüklenmeye. Kuş şarkılar söylemeye başlamış. Türlü türlü şarkılar. Reis hepsinde kendinden geçmiş de çocuklar şarkıları hiç duymamışlar. Baltalarıyla devam etmişler ağaca yüklenmeye. Bir, iki, üç. Sonunda porsuk ağacı ikiye ayrılmış. Ayrılan porsuk ağacının altında e, o güzel sesli, güzel görünüşlü kuş da kalmış. Reis o zaman gelmiş kendine. Neler olduğunu anlamış. Dönmüşler hep beraber köye. Hem reis hem de bütün köy halkı çocukların bunu başardığının farkındalarmış. Bir sofra kurmuşlar. Sofranın en baş köşesine çocukları oturtmuşlar. Reis, kabilemizin gözleri ve kulakları sizlersiniz demiş. Bu bir Afrika masalı. Bu masalın anlattığı çok şey var. Anlattığı şeyi bizim kim olduğumuza göre yakalayabiliriz. Ben bir önceki kısımdan da, bir önceki bölümden de tutarak ilk olarak şunu yakalamak istiyorum. Bir sorun varsa bu sorunu çözmeye çocukları dışarıda bırakarak yaklaşamayız. Yani çocuğu gözetmek, çocuğun üstün yararını gözetmek bir ilkedir, evet, ama burada daha fazla söz konusu. Burada çocuğu çözüme dahil etmek. Biz barış mı konuşuyoruz, sağlık mı konuşuyoruz? Her ne konuşuyorsak bu köyün, bu dünyanın yaşayanı olarak, yaşayan bir etkin grubu olarak çocuğu sürece dahil etmek, çözümün bizzat aktörü olarak sürece dahil etmek bence bu masalın birincil e, mesajı. Benim yakaladığım, kavradığım birincil mesaj. Bunu lafta söylemek çok kolay olsa bile çocukla gerçekten etik bir ilişki kurmak, denk bir ilişki kurmak, çocuğun ortaya attığı çözüm ciddiye almak o kadar da kolay olmuyor. Bu çocuk hakları üzerine etkinlikler yaparken bile kolay olmadığını görebildiğimiz bir alıştığımız tutum, tavır ve bu tutum, tavrın değişmesine çok ihtiyacımız var. Yani çocuğun yeniden etkin bir varlık olarak kavranmasına, çocuğa dair kavrayışımızı değiştirerek çocuğu çözüme ortak etmeye. İkincisi, bunun bir köy hikayesi olduğunu unutmamak. Köye gelen bir kuşun, köye gelen bir hırsızın bütün köyü talan edeceğini biliyor olmak. Belki ilk gün size gelmez ama eninde sonunda o hırsızı durdurmazsak elbet bütün köye zarar verir. Burada belki de masalı dinliyor olmak, bütün köye zarar vermesini beklemeden de hırsızı tanımayı ve onunla mücadele etmek için birlikte olmayı Mesajını yakalamamızı sağlayabilir. Çünkü kıtlık durumunda kalmadan da barışı isteyebiliriz diyoruz ya. Hani negatif barış, pozitif barış ayrımını hatırlarsak negatif barış daha çok yaygın olan, insanların artık savaştan, şiddetten bıkkın düştüğü bir durumda mecbur kaldıkları için son çare gibi barışı istemeleri. Belki de e, o barış hali onları dinlendirdikten sonra tekrardan intikama <laughs> davranacaklar. Ama pozitif barış, hayır. Kıtlık gelmeden de, yoksulluk gelmeden de, her tarafımız ateşten yanmadan da, bu acıyla kavrulmadan da olabileceklerin kötülüğünü keşfederek barışın bize sunduğu güzelliği talep etmek. Yani yaşamdan yana olmak, yaşamdaşlık ilkesini benimsemek demek. Belki bu yüzden de yaşamın aslında güzel bir şey olduğunu, yaşamın güzelliklerini keşfedeceğimiz, bunu birbirimize paylaşacağımız hikayeler, masallar, etkinlikleri arttırmalıyız. Yaşam güzeldir bak, her şeye rağmen yaşamda güzel şeyler vardır'ı paylaşabiliyor olmak. Diğer bir kısımsa canlı anlattığımız zaman masal anlatıcıları istediği gibi ortama göre ayarlarlar derken kastettiğim şey, masalda doğrudan şiddet öğeleri var. Baltaların kullanılması, e, ağacın ayrılması filan. Bunları böyle tek seferle anlattığım yerlerde ortamın durumuna göre değiştiririm. Lakin burada değiştirmedim. Çünkü burada şöyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Barışın da bir bedeli var. Her zaman reddedilen, sanki barış ponçik bir şeymiş sanılan kısım. Barışın da bir bedeli var ve barışı bedelini kavramak için de en çok da uyanık olmak gerekiyor. Bazen iyi gözüken şeyler aslında doğrudan şiddeti besleyen, şiddetin kaynağı olabiliyor. Yani kuş çok güzel bir kuş, ağaç bir porsuk ağacı. Hani şey de değil, bir canavar kalkıp gelip eğer köyü talan etseydi o canavarla mücadele etmek daha kolay olurdu. Kötü olduğunu net bildiğimiz bir şey gelip bizim elimizden bir şeyi alsaydı bizim ona kötü diyebilmemiz daha kolay olurdu. Ya peki kulağımıza tam da istediğimiz şeyleri fısıldayan, çok güzel bir görüntüsü olan, iyi olduğuna inandığımız birinden, bir yerden bir kötülük geliyorsa? Ya başkasının failiyken bizim çok sevecen bir dostumuzsa? Tam bunları da tartışmama açtığı için bu masalı çok kıymetli buluyorum. Birçok masalı çok kıymetli buluyorum. Bu hafta sizi bu masal üzerine düşünmeye davet ediyorum. Her neredeyseniz, hangi zaman dilimindeyseniz bu masalla birlikte varıp başka bir diyara göç edip bir bakalım bakalım ne oluyor bizde.